पे कांच की नजरिया का कहो डारे तूने ऐसी रे सावरिया, का कहो डारे तूने ऐसी रे सवरिया। रह गई सुध बुध गवाई के, रह गई सुध बुध गवाई के। छाप तिलक छाप तिलक सब छिन गयो रे तो से नैना मिलई के। छाप तिलक सब छिन गयो रे तो से नैना मिलई के। पालिया सब को है पाई के, छाप तिलक सब छिन गयो रे तो से नैना मिलई के।
Kızmak istediğimde doğrudan gelip sana konuşurum. Hepsi bu. Hem bu öfke değil. Bu bayram için hazırlık. Bu gece hazırlan. Yarın Holi bayramı. Sen hatırlıyorsun değil mi?
Birlikte Holi'yi kutlayacağız. Oynayacağız.
से नैना मिलाई के, तो से नैना मिलाई के,
Oynamam gerek. Kural bu. Çünkü bayram.
Kuralları bozma. Sözünü de.
ये मेरे ढूंढे निखर जाएगा जीवन, मन में राग गूंजे, आंखों में जगने लगे आशाओं के दिए। लो आ रही जिंदगी बाहों में सपने लिए, ये लेख के गठरी एक दिन तो खुलेगी, हर धुंधली धुंधली मेरी आस धुलेगी। मन में नई उम्मीद जगाए के, तो से नैना मिलाए के।
Bak bu gece bayram. Kaçabilmen için çok iyi bir şans.
Ne? Gece mi?
Evet.
Ama ya biri...
Hayır, hayır, hayır. Kimse bir şey anlamayacak. Bayram telaşıyla meşgul olacaklar. Bu kaçman için harika bir şans.
Evet ama gitsem de bir şey değişmeyecek. Çünkü Patna'ya gitmeliyim.
70 kilometre uzakta.
Yani oraya gitmek için araç gerekiyor değil mi?
Evet. Birinin beni buradan alması lazım ve Patna'ya götürmesi lazım. Ben ayarlardım ama bu <laughs> imkansız.
Niye?
Telefonum kayıp. Yapamam. Biriyle konuşmam gerek.
Evet.
Senin var mı?
Evet, burada. Ses çıkarma, gürültü yapma. Hemen işini hallet, al hadi, al.
Neredeyse ülkedeki bütün kaçakçılık ağını çökerten Motihari'nin ünlü polis amiri Viraj Tyagi terfi için Muzaffarpur'a, güzel şehrimize geliyor. Onu saygıyla selamlıyoruz.
Bu kişi Motihari sınırında kaçakçılık yaparken yakalandı. Ve bu suçu işleyen son kişi oldu. Anlayacağınız bu mafya işine bir son verdik artık. Başka sorunuz?
Muzaffarpur bölgesi için hedefiniz ne?
Bayan, Motihari'de zaferi kutladım. Burada da bayramı. Bugün bayram. Suçluları yok etme isteğim ve arzum gitgide daha da alevleniyor. Bayramda da sönmeyecek. Hepinize iyi bayramlar.
Sanırım biri geliyor.
Sanırım gitti. Kimse yok.
Burası benim için güvenli değil. Ben bu gece gideceğim. Gitmek zorundayım.
Sakin ol. Dikkat et. Kimse seni görmemeli, tamam mı? Sen de kalsın. Sakla bunu. Bütün işlerini ayarla, tamam mı? Bir de unutma sakın. Bayram akşam 7'de başlayacak. 2 saat sürecek. Zamanın olacak. Bu evden çıktıktan sonra seni oraya götürecek birini ara lütfen. Tamam mı? Dikkatli ol.
Kuhu.
Ne oldu?
Çok teşekkür ederim.
Elimden bu kadarı geliyor. Bir yanlışım olduysa beni affet. İnan bana, ben sana sadece yardım etmek istedim. Bak Tanrı hep yanında, unutma sakın.
Eğer Muzaffarpur'dan kurtulabilirsem bu sadece senin sayende olacak. Bir yabancısın. Yani daha önceden bana hiçbir yabancı böyle yardım etmemişti. Sen çok iyi birisin.
Sen de çok iyisin. Hem diksiyonun da çok düzgün. Kendine çok dikkat et. Tanrı yardımcın olsun.
Yemeğe saygı göster Bay Bupender. Hadi ye. Hadi işinize dönün.
Neredeyse ülkedeki bütün kaçakçılık ağını çökerten Motihari'nin ünlü polis amiri Viraj Tyagi terfi için Muzaffarpur'a, güzel şehrimize geliyor.
Kuhu. Bu açıkken ses duyamazlar. Kilerden ses gelse de duyulmaz.
Kuhu! Kuhu!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.